Arkadaşlar, ben fizik öğretmeni Atilla Yıldız. Bugün ikinci dönem ikinci fizik yazılısı için yapmış olduğumuz dokuzuncu sınıf öğrencilerinin ısı ve sıcaklık konusu Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu dokuzuncu sınıf kitabından seçme sorulardan hazırlanmış oldu. Bu soruları çalışırsanız arkadaşlar hem T Y T için hem de yazılı sınavına hazır hale gelmiş olursunuz arkadaşlar. Sorulara başlayalım. Birinci sorumuz. Evet, buna göre verilen tanımlar hangi niceliklere aittir? Ee, bakalım. Madde, atom ve moleküllerin kinetik ve potansiyel enerjilerinin toplamıdır. Kinetik artı potansiyel e, maddenin iç enerjisidir. Birincisi iç enerji olacak. İki tane şıkkımız kaldı zaten. Diğerleri elenmiş oldu. Ee, sıcaklığı yüksek olandan düşük olana aktarılan enerjidir. Bu da ısıdır arkadaşlar. Ee, o zaman cevap geldi aslında. Devam edelim. Madde atom ve moleküllerin ortalama kinetik enerjisinin, enerjisinin bir ölçümüdür. Bu da sıcaklıktır. Cevabımız burada C olur. İlk sorumuz bu şekilde. Bu üç tanımı iyi bilmemiz gerekir. Devam edelim. İkinci tanımımız ısı ve sıcaklık kavramları ile ilgili. Burada kavram yanılgısı var mı? Hangileri doğrudur demiş. Sıcaklık, Sıcaklığı, sıcaklığı bir insan vücudu, insanın vücut ısısı yaklaşık otuz altı buçuk derecedir. Ee, insan e, vücut ısısı değil arkadaşlar. Vücut sıcaklığı olması lazım. Sıcaklığı bir insanın vücut ısısı yaklaşık otuz altı buçuk, yanlış bir tanımdır arkadaşlar. Bir numara. Suyun donma sıcaklığı sıfır santigrat derecedir. Evet, burada bir yanlış, hatalı bir tanım yok. Sıcaklığı azalan maddenin ısısı da azalır. Sıcaklığı azalan maddenin ısısı azalmak zorunda değildir. Sıcaklıkla ısı birbiriyle kıyas edilen bir durum değildir. Burada doğru olan yalnızca ikidir ve cevabımız B olur. Evet, burada kullanılan termometreler metal var, sıvılı ve gazlı termometreler.
Şimdi burada bunları eşleştirme yaparsak <clears throat> yoğurt mayalanacak kadar süt. Burada arkadaşlar e, işaretleme ne olması lazım? Tabii ki metal e, termometre değil, sıvı termometre ile ölçüm yapılır. E, demir çelik fabrikalarında tabii ki metal termometre kullanılır. Çok yüksek sıcaklıkları ölçtüğü için. Eterin sıcaklığı, burada eterin sıcaklığı eter bir gaz olduğu için arkadaşlar gazlı termometre kullanılır. E, sınıfın sıcaklığını da e, daha öncesinde vardı arkadaşlar. E,
Sınıflarımızda sıvılı termometre, civalı termometreler ya da alkol içeren termometreler kullanılır. Bunu veren şıkkımız da D seçeneğindir.
Şimdi burada yine X Y termometresi verilmiş. Buradaki okunan değer X termometresinde otuz derece, Y'de ne kadar diye ölçülür. Hemen iki tane şöyle X ve Y termometresini çizdiğimizde X'te sıfırı gördüğümüzde e, ve sıfır ve eksi onu görebiliyormuşuz. Eksi on. Y termometresinde yine burada yirmi ve değer olarak eksi e, sıfırı görebiliyoruz değerli arkadaşlar. Sonrasında X termometresinde otuzu görürsek e, burada neyi görürüz diye e, soru sorulmuş. Şöyle küçük aralığın büyük aralığa oranı oran orantı yaparsak otuz bölü otuz eksi eksi ondan kırk gelir. Y eksi yirmi, Y eksi sıfırdan Y gelir. İçler dışlar yaptığımızda Y değeri buradan seksen gelir. Cevabımız da D olur. Buna benzer bir soru Z termometresiyle e, Celsius termometresini karşılaştırmış. Yine C ve Z termometresi dersek değerli arkadaşlar. Z'nin burada donma sıcaklığı donma sıcaklığı eksi kırk, e, C'nin donması sıfır olduğunu biliyoruz. Kaynaması eksi, kaynaması da altmış olarak verilmiş. Bunun kaynaması yüzdür. Şimdi burada diyor ki Z termometresi yirmi olursa çok işlem yapmaya gerek yok. Aralığa baktığımızda eksi kırk ile altmış aralığı yüz bölme. Burada da sıfır ile yüz arası yüz bölme olduğu için şuradaki aralığa bakalım. Eksi kırktan yirmiye kaç aralık var? altmış. Burada da altmış derece artması gerekir. Cevabımız E olur. Aralıklar eşit olduğu için artış miktarı da eşit olması gerekir. Devamında e, burada grafik sorusu var. E, kesinlikle birbirine eşittir. Bu grafiğin tanjantı ya da kotanjantını aldığımızda Q eşittir büyük C çarpı delta T formülüne göre e, kotanjantını alsak e, karşı bölü komşu yaptığımızda bakın ya da komşu bölü karşı yaptığımızda C değerini verir kotanjantı. Yani Q bölü delta T'si bu grafiğin ısı sığasını verir. Büyük C'yi verir arkadaşlar. Kesinlikle birbirine eşittir. Evet. Buradaki alfa değeri eşit olduğundan burada üç değeri kesinlikle eşittir. Kotanjantı her zaman aynıdır. Cevabımız C olur. Yine kütlesi M, öz, öz ısısı C olan bir cisme Q kadar ısı veriliyor. M çarpı C çarpı sıcaklık değişimi delta T, T oluyormuş. Devamında aynı cins malzemeden yapılan, yani C'si aynı iki M kütleli, bakalım iki M kütleli çarpı C dört Q ısı verirsek arkadaşlar diyor sıcaklığı ne olur? E, bu denklemin sağlanması için bakın burası da ne olması lazım? iki T olması gerekir. Çünkü iki çarpı ikiden dördü bulmamız gerekir. Cevabımız burada B olur.
Anlamda. E,
Devamında kesinlikle doğrudur diyor. Isı ve sıcaklık ve iç enerji kavramları ile ilgili hangisi hangileri kesin doğrudur? Isı alan maddelerin sıcaklığı artar. Sıcaklığı artmak zorunda değil. Hal değişim sürecinde artmaz. Bir yanlış. Isı veren maddelerin iç enerjisi azalır. Evet, iç, iç enerji toplam enerji olduğu için bu kesinlikle doğrudur. Denge sıcaklığı, sıcaklığı yüksek olan cisimden sıcaklığı sıcaklığına daha yakındır. Denge sıcaklığı burada baktığımızda değerli arkadaşlar, sıcaklığı yüksek olan cismin sıcaklığına daha yakındır. Burada kesin dediği için burada kesin aradığımızda sadece burada kesin bilgi budur. Cevap ikidir değerli arkadaşlar ve B seçeneğinde verilmiştir. Devamında verilenlerden hangisi ısının iletim yoluyla yayılmasına bir örnektir? Isının ile üç çeşit iletim yolu var. üç çeşit ısının yayılma yolu vardı. Bunlardan bir tanesi odun sobasının ısıtması. Burada havayı ısıtmayla meydana geliyor. Konveksiyonel ışıma, aynı zamanda ışıma da var. Sıcak kahve fincanındaki tutarken elimizin yanması. Evet, temas var. Temas etme ile birlikte iletim devreye girer. Cevap budur. İşte güneşin dünyayı ısıtması ışıma, radyasyonla. Çok katlı evlerde üst katların ısınması konveksiyonel. E, fırının çalıştığında uzaktan hissedilmesi yine konveksiyonel örnek verilebilir. Ee, devamında niceliklerinden hangilerinin değişiklik gözlenir? bir. Sıcak çorbanın içerisinde konulan metal kaşığın sıcaklığı değişebilir. İç enerjisi zaten enerji aldığı için değişir. Hacmi de genişleyebilir. Genleşme olur. E, genleşme olduğundan dolayı D eşittir M bölü V olduğundan e, M değeri burada e, sabit kalırken hacim değişirse öz kütlesi de değişebilir. Cevabımız burada bir, iki, üç ve dörttür değerli arkadaşlar. Cevap D olur. Yukarıda e, verilenlerden hangisi ısının iletim yolu ile transferlerinden bir örnek değildir? İletim katılarda olan. Sıcak tencerenin elin yakması örnektir arkadaşlar. Yemeğin elektrikli ocakta ısıt, ısınması, evet, temas ediyor. Bu da örnektir. Devamında ıslak zeminde basıldığında ayağın üşümesi, temas var, iletim. Kesilerek bırakılan bir karpuzun soğuması, elektrikli ısıtıcının karşısında ısınılması, buradaki bakın kesilerek soğutulan bir karpuzun soğuması, evet burada temas yine var. Ee, ama elektrikli ısıtıcının karşısında ısınılması, burada e, karşısında ısınıyor. İletim yok arkadaşlar. Burada direkt e, ışımayla ısınma var. Cevap E olur.
E, verilenlerden hangisi küresel ısınmanın sebeplerinden değildir? Fosil yakıtların çok fazla kullanılması. Evet, bu sonuçlarından e, küresel ısınmanın sebeplerindendir. Doğrudur. E, atmosferde karbondioksit, ozon gibi gazların sera etkisi oluşması. Evet, doğru. Sera etkisi dünya çevresinde sıcaklığın artmasına sebep olur. Bu da doğru. Buzulların erimesi ve deniz suyu seviyesinin yükselmesi. Bakın burada küresel ısınmanın sebeplerinden değil, bu sonuçlarından birisidir arkadaşlar. Yeşil alanların alanması da, azalması da burada ısınmanın sebeplerindendir. Cevabımız D olur. Bu sonuç, sonuç kısmıdır arkadaşlar. Sebep kısmı değildir. Cevap D olur. üç tane kap var. Bu kapları birbirinden içine girmiş ama çıkmıyor. Ee, çıkartmak için ne yapmamız lazım? Buradan ısıtıp buraya da soğuk su koymamız lazım. Ee, burada şıklara baktığımızda bir numaralı tasın tabanına sıcak suya daldırılmalı. Evet, burası sıcak. Ee, üç numaralı soğuk olması gerekir. O yüzden cevabımız burada E seçeneğinde verilmiştir. Evet arkadaşlar, şimdi burada e, hal değişim, e, sıcaklıkla ısı kalori verdiğimiz ısı kalori grafiği var. Buna göre yorum yaptığımızda M kütleli bir cismin ilk sıcaklığı T bir olan katı haldeki saf bir maddeye ait sıcaklık ısı grafiği verilmiştir. Buna göre maddenin donma sıcaklığı nedir? Tabii ki donma sıcaklığı burada baktığımızda maddenin donma sıcaklığı kaç derecedir? Evet, burada donmuş. Bakın donma sıcaklığı buradan başlıyor. Burada e, şu sıcaklıkta almışız ama buraya kadar ısıtmamıza rağmen donma noktası ya da erime noktası T ikidir. Burası T iki olması gerekir. Devamında maddenin sıvı ve gaz halinde bir arada gözlendiği, gözlemlendiği sıcaklık nedir? Sıvı ve gaz. Şimdi hem bakın katıydı, katı, sıvı, sıvı, gaz. O zaman buradaki e, sıcaklık değerini soruyor. Tabii ki T üçtür. Buradaki sıcaklık değerimiz T üç olur. Maddenin sıcaklığını T ikiden T üçe çıkartmak için maddeye verilmesi gereken enerji ne kadardır? T ikiden T üçe çıkartmak için, T ikiden T üçe çıkartmak için verilmesi gereken ısı miktarı Q üç eksi Q bir'dir. Bakın T ikiden T üçe çıkartmak için verilmesi gereken ilk önce hal değişimi, sonra sıcaklığı arttıracağız. İki tane, yani T Q üç, Q üç eksi Q bir'dir. Sıcaklığı T iki olan sıvı haldeki maddenin sıcaklığı T iki olan sıvı halde sıvı hale geldi. Evet. Gaz hale geçebilmesi için maddeye verilmesi gereken enerji ne kadardır? Şimdi buradan evet gaz hale getirmemiz lazım. Şuraya kadar gelmesi de gerekir. O zaman Q dört eksi Q dört eksi Q iki olur cevabımız. Maddenin kütlesi iki katına çıkarılırsa yoğuşma sıcaklığı değişmez arkadaşlar. Bu yoğuşma sıcaklığı buharlaşma ısısıdır. Sabittir. Ee, burada de, e, de, değişir mi? Hayır. Cevabımız hayırdır. Maddenin kütlesi iki katına çıkarılırsa maddenin hal değiştirmesi için verilmesi gereken enerji, evet, iki katı olan maddeye iki katı daha fazla enerji vermemiz lazım. Bu da evet olur cevabımız. Londra gezisini planlayan Ayşe gideceği günlere ait hava sıcaklığının ortalama elli Fahrenheit olacağını öğrenir. Sizce hava şartlarına göre bavulunda ne tür eşyalar koymalıdır? Sebebini açıklayınız demiş. Şimdi burada değerli arkadaşlar elli Fahrenheit ise biz burada hemen dönüşüm yaparsak C bölü yüz Fahrenheit eksi otuz iki bölü yüz seksen formülüne göre C değerini bilmiyoruz. Buraya elli yazarsak elliden otuz ikiyi çıkarttık on sekiz. C bölü yüz on sekiz bölü yüz seksen. Bu formüle göre C değeri on santigrat derecedir. on santigrat derecede de
Kalın giysiler almalıdır. elli Fahrenheit
on santigrat dereceye karşılık geldiği için kalın giysiler alırsa e, bu gezide üşümeyebilir. Verilen K L M sistemlerinin açık, kapalı ve izole sistemlerden hangilerine model olarak verilebileceğini açıklayınız. Bakın buradaki açık sistemdir bu. Kapalı, kapalı sistem. Bu da etrafında bir şeyle kapattığımız için bu da izole sisteme örnek olarak verilebilir. Açık, kapalı ve izole olarak sıralayabiliriz arkadaşlar. Yine e, bir öğrenci akşam e, seyrettiği hava raporunda günün sıcaklığının sabah, yani yarınki sıcaklığın yirmi dört derece olduğunu, sabah olup okula gideceği zaman üstüne montunu almaz ve okula gidene kadar üşür. Öğrencinin e, üşümeyeceğini düşündüğü sıcaklıkta üşümesinin sebebi nedir arkadaşlar? Tabii ki burada hissedilir sıcaklığın farklı olması sabahleyin. E, daha güneş ışınları daha tam çıkmadığı için hissedilir sıcaklık değerinin farklı olmasıdır cevabımız değerli arkadaşlar. Yine burada yukarıda verilen görselde eşitliği tamamlayınız demiş. on altı santigrat derecede bir gram su var. bir kalori ısı verdiğimizde sıcaklığı bir derece artar. Yani on yedi santigrat derece olur. Cevabımız on yedidir. Ee, jeolojide ıslak topraklar neden soğuk toprak olarak adlandırılır? Çünkü e, suyun öz ısı değeri yüksektir. Öz ısı. Buna cevap verilebilir. Nükleer santrallerde dahil olmak üzere soğutma sistemlerinde suyun kullanılması, çünkü su geç ısınıp geç soğur. Yani iyi bir soğutucu aynı zamanda ısındıktan sonra da iyi bir ısıtıcıdır. İyi bir soğutucu.
Su. Arabada da bu e, sistemler kullanılır. Verilen gör-, görselde öz ısı kavramını açıklayarak, açıklanarak, e, kullanarak açıklayınız demiş. Bakın e, güneş var. Burada havuzdalar. E, su e, geç ısındığı için burada serinleme sağlar. E, ama akşamleyin yine burada e, güneş olmamasına rağmen su ısındıktan sonra geç soğuduğu için de havuzda yine üşümeme sağlanabilir. Yani öz ısıdır bunun cevabı da. Geç ısınıp geç soğur. Bu önemlidir arkadaşlar. Şimdi burada e, soruları yukarıdaki bilgiye göre yapalım. on beş santigrat derece sıcaklıkta beş yüz gram kütleli bir demir parçası var. otuz beş santigrat derece sıcaklıkta beş yüz kilogram kütleli su var. Bunların öz ısı değerleri verilmiş. Demir parçası su içerisinde bırakıldığında termal denge oluşuncaya kadar ısı akışı hangi cisimden e, hangi cisme doğru olur? Evet, sıcak olandan soğuk olana olacağı için arkadaşlar sıcak olan su, sudan kime doğrudur arkadaşlar? Demire doğrudur. Termal dengeye ulaştığında hangi cismin iç enerjisindeki değişim daha fazla olmuştur? Burada iç enerjideki değişim eşittir. Çünkü alınan ısı verilen ısıya eşittir. Eşit olur. Termal dengeye ulaştığında hangi maddenin sıcaklığı azalmıştır? Burada verici olan su olduğu için suyun sıcaklığı azalmıştır. Bu da su olur tabii ki cevabımız. Yukarıda verilen görsellerde ısı iletim yollarını açıklayınız demiş. Evet arkadaşlar, üç çeşit yol vardı. Burada direkt temas olduğu için iletim. Burada bir bakın su, yükselen su burada çark yapıyor, konveksiyonel. Burada da ışımayla ya da radyasyonla yayılma var. Çünkü bir aydınlanma var burada değerli arkadaşlar. Üç çeşit yöntemimiz burada bahsedilmiştir. Evet, şimdi burada bir hikaye var. Bu metni okuyalım. Köy evlerinde duvara asılmış halılar ve kilimler, pencerelerdeki kalın perdeler ve güneşlikler, kapı eşiklerinde yerleştirilen iç yün dolu e, uzun yastıklar, zemine serilmiş çift kat halılar ısı kaybını azaltmaya yönelik alınan tedbirlerden yalnızca birkaçıdır. Duvarların e, yöreye bağlı olarak kalın taşlardan, ağaç kütüklerinden ve kerpiçten yapılması, kuzey cephelerdeki pencere olmaması ya da pencerelerin daha küçük olması, dama saman serilmesi, ahırlara pencere konulmaması ve ya da evlerin altında olması insanların deneyimlerinden yola çıkarak bilimsel gerçekleri gerçekler kullanılmıştır. Yöresel kıyafetlere bakıldığında da üst üste giyilmiş parçalar dikkat çeker ki aslında bu tedbir atalarımızın son derece bilinçli olduğunu göstermektedir. Köy halkını israftan kaçırma, kaçırmak için aldıkları bu basit tedbirleri yalnızca aile ve ülke ekonomisine değil, çevreye de büyük katkısı vardır. Şimdi burada işte aile için e, ısınmak daha kolay olur. Bütçe daha fazla harcamayız. Ülke için enerji kaynakları daha az tükenir. Ülkenin enerji üretiminde harcadığı bütçe azalır. Bu kalemler ayrılarak bütçe miktarı da artar. Çevre içinde enerji üretimi sırasında açığa çıkan zararlı atık gaz miktarı azalır. Yani sera etkisinin azalmış olur. Sizce köy evlerinde yaşa-, e, yapılan düzenlemelerde yalnızca kış aylarına yönelik mi yapılmaktadır? Hayır. Bunlar yaz aylarına duvarların daha kalın olması, yazında daha serin olmasını sağlar. Yazın serin olur. Hayır diyebiliriz arkadaşlar. E, metinde verilen ısı yalıtım örneklerinden hangisi termosun yapısıyla yakın ilişkidir? Saman balyaları. Burada arkadaşlar, evet, samanlar koyduğumuz zaman ısı yalıtımı ile ilgili ilişkili bir durum diyebiliriz. Devamında e, bir duvarı kuzey cepheye bakan odanız olsaydı nasıl bir çözüm üretirdiniz arkadaşlar? Bu odanın önüne e, ısıyı e, hapsedecek bir engel, dolap konulabilir. Bu şekilde bir çözüm bulunabilir. Isı yalıtımı ile ilgili dikkat çeken bir problem var mı? Çözümünüz nedir? İşte sınıfta mesela e, bu pandemi sürecinde camlar sürekli açık kalıyordu ve de buradan bundan dolayı da kaloriferlerimiz çok yoğun bir şekilde çalışıyordu. Buna dikkat edilebilir. kırk üç. Isı yalıtımına yönelik farkındalık kazandırmak için çalışma grubu dahil olduğunuzu hayal edin. Sloganınız ne olur? Az ısı, çok ısınmak olabilir arkadaşlar. Az enerji, çok ısınmak olabilir. Böyle bir sloganımız olabilir. Burada baktığınız zaman köylerde ısı yalıtımına yönelik alınan tedbirlerden nasıl ilişkilendirilir? Isı iletim katsayısı, burada işte saman balyaları kullanılması, yün kullanılması, bunlar ısı iletim katsayısı ile ilişkilidir. Yani yalıtkan malzemelerdir bunlar. Kalınlık, işte duvarların daha kalın yapılması, işte yüzey alanı kuzey cephenin daha e, küçük yapılması, bu da yüzey alanında yüzey alanıyla ilişkilidir. Devamında ve son sorumuz, köy halkının israftan kaçınma tedbirlerini göz önünde alındığında seçeneklerde verilen sonuçlardan hangisi gerçekleşmez? Köy halkının deneyimlerini kullanarak enerjiden tasarruf edilebilir. Evet, bu olabilir arkadaşlar. Tasarruf edebilecek aile e, bütçesine katkı sağlanabilir. Bu da doğrudur. Çevre korunur. Evet, aynı zamanda E, sera etkisi azaldığı için enerji kaynakları çabuk tükenir. Hayır arkadaşlar, bu enerji kaynakları çabuk tükenir. Yanlış bir cevaptır. Hane başına düşen ısınma gideri azalır. Bu da doğrudur. Cevabımız D olur. Ve sorular bitti arkadaşlar. Evet, kanala abone olursanız böyle videoların devamını çekebiliriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sınavlarınızda hem T Y T sınavında hem de ikinci yazılı sınavımızda başarılar diliyorum. Esen kalın, sağlıcakla kalın.